Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün gene Terraria'nın bir önceki bildiğiniz bölümünün devamını çekiyorum. Ay, ay var ya, o kadar konuştum ki bir önceki videoda. Zaten oruçlu olduğumu bir önceki videoda da söylemiştim. Bu videoda artık daha da kötüyüm. Şimdi buralara falan bakalım. Aşağı birazdan ineriz. Onun acelesi yok. Şuraya bir gidelim. Şurayı bir kazalım. Şuraya bakalım. Orası bence bizi bir doyurur. Hadi bir bakalım o zaman. Aşağı inelim. Yok, burası da bizi doyurmadı. Şimdi şuraya bir gidelim. Az önce daha girmeyelim dediğimiz yere. Şimdi şurasıydı değil mi o? Aşağı inelim o zaman buradan. Direkt çekil git, çekil git bitki. Gerçek hayatta bitkileri olan tavrım falan. Aha, aha, aha. Aha, aha, bir tane daha. Evet. Daha var mı? Açım. Açım, canı açım. Bana can verin. Bir şey diyeceğim. Başka var mı? Emin miyiz olmadığını? Şuraya da bakalım son olarak. Orada da yok. Burada da yok. Şurada da yok. Wow, burada da yok. Buraya bir gidelim biz. Ne olur ne olmaz. Buraya gene gidelim bir. Aşağı doğru da bir bakalım da. O son bakışımız olsun. Aa, şu granit madenlerden. Ben bunlardan hiç bulamamıştım. Buradaymış demek. Neyse, girmeyeyim buraya şimdilik. Şöyle şuralara falan filan bakalım bakalım bakalım. Aşağıda yok. Aşağı şimdilik inmeyelim. Buraya bakalım. Şuralara buralara falan. Şuraya da çıkalım ve Allah, gayzer var. Ben gayzerleri unutmuşum ya. Ama bir şey diyeceğim. Gayzerlerin burada olması normal mi? Gene orman yaratıkları ama etraf lavla dolu. Tabii ki. Tam lavların üstünde falan böyle bir life fruit olmasın da direkt yani bana ümit verip de çöpe atmak gibi olmasın.
Şimdi şuraya bir çıkalım. Buradan başka bir şey var mı? Plantera'nın şeyi var. Plantera'nın şeyinden uzak duralım. Plantera'nın neydi? Ya normalde İngilizceden Türkçe'ye çevirince ampul deniyor da yine işte. Şey işte Plantera'nın çiçeği. Mutlu oldunuz mu falan. Plantera'nın çiçeği işte. Onu yine gene de bir uzak duralım. Şimdi buraya da bir bakalım. Şimdi yok bir şey. Şimdi aşağıda inelim. Aha, bir tane daha. Şimdi son 3. Son 3 tane kaldı. Sonra bitiyor. Tamam. Bir şey diyeceğim. Yayın şansı gerçekten gerçek ya. Gerçekten gerçek. Ben o kadardır bulamıyordum. Şimdi buraya geldim buldum ya. Şimdi buraya da bakalım. Aşağı bir inelim. Bizim o zaten raya bağlanıyor. Raydan devam edelim. Ama raya binmeyelim ki bazen kaçırabiliyoruz o tarz şeyleri sırf bindiğimiz için. Şimdi şöyle devam edelim. Bunu öldürelim. Yukarıya doğru çıkalım. Şimdi başka bir şey yok mu başka bir şey? Yok herhalde. Burada da yok. Burada da yok. Şuraya da bakalım. Şuraya yok. Buraya da bakalım. Şuraya da mı ne olur ne olmaz. Yok. Şimdi buraya, şimdi bu ölü adamın şeyi büyük ihtimalle hazinesi. O yüzden bunları bir kıralım da içine bakalım. Ne olur ne olmaz. Evet, atasözümüz ne olur ne olmaz. Bugünün atasözü falan. Bugünün atasözü. Şimdi açabiliriz herhalde. Patlayıcılar falan bir şey oldu. Ay, orada da varmış. En azından boulder falan değil. Öldürmez bizi. Şimdi tam bir tane platinyumumuz var. 3 tane gold'umuz var. Şimdi bize 2 tane platinyum lazım. Neden lazım? Çünkü bizim Terraformer diye bir tane silah var aslında. Silah sayılmaz. Ama yine şey işte. Corruption var ya, onu dünyadan kaldırmamıza yarıyor alet. Ben de yine o aleti alıp da Corruption'ı tamamen kaldırmak istiyorum. O yüzden inşallah alacağım. Ay, Geyser'i aslında 5 saniye önce gördüm de işte durmadığım için.
Bu arada gayzerleri falan kullanabiliyorsunuz da yine işte ben kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü gayzerler bazen o kadar sıkıntılı oluyorlar ki bir de siz basarsanız daha sıkıntılı. Şimdi şuralara falan bakalım. Buradan aşağı inelim. Şuraya da bakalım. Oraya da, buraya da, şuraya da, buraya da, oraya da. Şimdi buraya. Şimdi başka nerede olabilir? Life Fruit, gel bili bili falan. Şimdi aşağı inelim bir bakalım. Bu arada çoğunlukla başımı eğiyorum ben. O yüzden tam yan bir şekilde tutacağım ki böylece bağırdığımı duyabilirsiniz. Tamam. Dünyanın dibine kadar geldik. Şimdi üste doğru çıkma vakti. Şimdi buralarda falan sizi bir öldürelim. Allah. Arada gayzere de denk geldi. Şimdi şurası falan neyse, şimdi bakmayalım oraya. Zaten biraz daha üstlerde bulunur herhalde. Ya da ne olur ne olmaz bakarız deyin işte. Bütün her yere bakalım ulan. Bütün ormanı keşfedelim. Sonra yine gideceğimiz zaman bir şeyin nerede olduğunu bilelim böyle bir. Şimdi seni de öldürelim. Buraya falan bakalım. Evet. Buradan aşağı inelim o zaman direkt. Direkt hemen aşağı inelim. Şimdi evet, burası buradan aşağı insek, buradan biraz daha aşağı inersek ama direkt dünyanın dibine kadar iniyoruz. Şimdi şuraya da bir bakalım. Ne olur ne olmaz. Aha. Bu da bir tane boya da işte. Bence benim kum akma boyam daha iyi ya. Kum böyle bir akıyormuş gibi duruyor ve bence daha havalı duruyor. Bu arada benimki tarzı boyalar elde etmek istiyorsanız bu arada Strange Flower tarzı bitkiler var böyle bir. Değişik böyle bir küçük bitkiler ama yine böyle bir özellikle zaten üstünde Strange Plant yazıyor. Dikkat ederseniz yani bulursunuz. Bu arada şu Rune Wizard'lar çok zor yani benim için artık. Çünkü yani zor moda geçtiğimde yine ilk onunla karşılaştığımda tamamen ölmüştüm yani. Ölmenin en büyük şeyini yaşamıştım.
Ay pardon. Ama şu an onları o kadar kolay kesiyorum ki. Kendime hayret ediyorum bazen. Nasıl bu kadar hızlı gelişiyorum falan diye. Ve evet, gene gayzer, gene gayzer. Bu arada karşılaştığım bütün gayzerleri kırıyorum ki sonra da yeniden benim başıma patlamasın. Şimdi yeniden şuralara doğru bakalım. Buraya da bakalım hatta. Şuralara falan da. Bu arada inşallah 3 tane daha buluruz. Çünkü bulamayacakmışız gibi geldi şimdi. Şimdi yeniden Plantera'nın balbı. Balıbı. Ay. Gene bulb dedim ya bana. Ampul. Ampul kafa falan. Şimdi buradan şuraya falan. Burada orman bitiyor mu? Galiba bitiyor bu arada. O zaman şu tarafa doğru bir kazalım. Orada bir şey gördüm çünkü. Orman, evet orası değil mi? Evet, orman. Şöyle kıralım, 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 kıralım. Bu benim keşfetmediğim bir yer değil mi? Evet, haritadan baktım bir iki dakika. Çünkü keşfettiğim bir yerse aslında oradan gene keşfetmediğim yerlere giderdim de işte. Çoğu yere girmedim. Şu an onun pişmanlığını biraz yaşıyorum aslında. Ama yine ihtiyacım olduğu zaman girerim ya direkt. Ki ormana planterayı kestikten sonra başka ihtiyacım olacağını sanmıyorum. Sadece golemde bir ihtiyacım olacak. Onun dışında yine o kadar da ihtiyacım olmayacak herhalde. Şeye, ormana. Biz gideriz ormana, hey ormana ya. Şimdi buralara, oralara, şuralara, duralara. Buraya da bakalım. Plantera'nın balıbı. Balbı. Bal, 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 bal falan. Şimdi üstten bir gezelim, gezelim, gezelim. Aşağıya daha yok mu ya? İnşallah daha vardır çünkü. Aha bu o granit yeri. Tamam. Granit yeri iyidir. Granit yeri. Şimdi bir granit düşmanlarını falan bulalım. Birkaç granit düşmanı parçalayalım. Sonra da döneriz herhalde. Ya da direkt granit düşmanı parçalamayalım. Şöyle direkt yukarıya çıkalım bir.
Şimdi acaba daha başka yok mu ya? Bence var da işte. Biraz daha şu taraflara doğru büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle şu sığma doğru falan var. Şimdi ben büyük ihtimalle bu haritayı bir önceki karakterimle oynadım da sonra da bu karakterime geçtim. Çünkü şu an bilmediğim o kadar çok yer var ki ve ben keşfettiğime o kadar eminim ki. Mesela yine şunu başka hangi canlı yapabilir? Şu giriş kırığını. Bir de özellikle kırılmış. Yani veya oyunun kendi şeyidir. Ben biraz paranoya yaklaşıyorumdur da yine. Ben tamamen yeni Jungle Temple'ını falan da daha önceden keşfettiğimi hatırlıyordum ama yeniden keşfetmiş gibi oldum falan. Yeniden keşfettim hatta direkt. Nerede olduğunu direkt zaten biliyordum. Sonra da gittim yeniden şey yaptım. Şimdi bir bakacağım bu arada. Ben şu an neredeyim? Önceki olduğum yerde ne şeyim var? Bir şey diyeceğim. Buradan falan acaba karşıya geçebilir miyim de işte bakalım. Bakalım bakalım. Şimdi buradan Romizer geber. Şimdi buradan daha da ileriye şurası gördüm aslında. Şurası. Şöyle graniti kıra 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 kıra. İnşallah arada boşluk vardır. Varmış. Tamam. İyi. Ne olur ne olmaz. Belki mimiktir falan. Evet. Şimdi şu aşağısı var. Bir. Bu arada bir şey diyeceğim. Artık Chlorophyte'e ihtiyacım vardı. Şu an yok. O yüzden benim için hiçbir anlamı yok. Daha önce de bayağı bir titanyuma ihtiyacım vardı ama şu an titanyuma ihtiyacım yok. Bu oyun çok değişik bir oyun ya. Bazı önce ihtiyacın olan bir şey birden ihtiyacın olmuyor ve o anda nasıl ihtiyacın olduğuna böyle bir tamamen sövüyorsun. Allah, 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 Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Dökülüyor bu arada bayağı bir. Şey diyeceğim. Şu olmayacak değil mi tamamen? Tamamen dökülüyor. Allah, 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 tamam o zaman. Slime düşüyormuş. O zaman ben bir şey yapayım. Bak bir şey diyeceğim. Kaktüsü kestim ya. Kaktüs ne alaka? Şimdi bu arada slime yağmurunun sonunda eğer bilmiyorsanız Kral Slime geliyor. Tabii ki zor mod öncesi boss da işte.
Tabii ki yani keseriz. Direkt yani hatta büyük ihtimalle bir iki vuruşumuz olur. O yüzden bunun biraz keyfini çıkaralım. Kolayca keseceğim zaten. Direkt kessem şunları. Hatta direkt şunlara da basayım. Hatta Sharpening Station var ya yani onu da buraya koyayım. Onu da kullanayım. Sonra da Allah diye dalayım herkese. Zaten hiç kimse de bana sıkıntı etmez. Bir şey diyeceğim bu arada. 3 can kaldı. Bence 3 cana da o kadar gerek var mı? Emin değilim değil işte. Bence o 3 canı doldurmamıza gerek yok. Ama yine Moon Lord Savaşı'nda falan yanı doldururuz onu. Tabii ki. Şunu çağıralım. Onun dışında bir de ne lazım bize? Şu lazım, bir de bu lazım. Çünkü biz eğer keseceksek biz bayağı bir şey yaparız. Direkt şuraya koyalım. 4'te. Ay gene yerlerini değiştirmişim ya şunların. Şuraya koy şunu. Tamam. Bunlar zaten direkt slime'ları öldürür. Ben de ortada bekleyeyim. King Slime gelince onu keseyim. Allah! Bunlar burada toplanmış ya. Bir gelsinler bakalım. Bir gelsinler. Bir gelsinler de görek. Hoppala coppala. Hoppala coppala. Bakalım bunlar burada bayağı bir hallediyorlar aslında. Ama sıkıntı yok değil ya. Direkt bir şey diyeceğim aslında. Benim buradaki hava adam her şeye engel oluyor değil mi? O zaman hava adasının üstünde slime'lar toplanacaktır. Yok, toplanmıyormuş. Uy, you can like falan. Evet, şimdi diğer slime'ları da kesmemiz lazım. Slime'lara ölüm. Slime'lara ölüm. Evet, evet. Bu biraz bize para kasması olacak değil mi? İyi para kasması olması. Çünkü biliyorsunuz o Terraformer'ı alacağım. Onu ben direkt kafama koydum zaten.
Onu almadan da bırakmıyorum. Direkt bütün paraları da toplayayım. Bu arada korsanlar gelseydi aslında daha fazla para kasardım da işte. Korsan eventi çünkü daha fazla para düşürüyor direkt. Bir de korsan çubuğu var. Onu çıkarabiliriz. Belki. Bir de yine aslında ama yine korsan çubuğu galiba benim zaten şu an kullandığım şu küçük örümceklerden galiba daha güçlü. Çünkü ay ne diyeceğimi de unuttum. Bir de dışarıdan düğün müziği tarzı bir tane müzik çalıyorlar var ya, kafam öyle karışıyor ki. Böyle bir. Bir de şey, bize aslında önemli olan şey Soul of Sight var ya, biz onunla zaten şey hmm, ne deniyordu ya ona? Hani Twins var ya, biz direkt onun mini boyunu yapacağız bildiğiniz. Onlar da yine tabii ki daha fazla vuruyor ve şey hmm, aslında Dread Nautilus diye bir tane boss var aslında. Onun şeyi daha çok vuruyor da işte. Onu ben hiç kesebileceğimi düşünmüyorum. Aslında yine düşünüyorum da işte. Ben kanlı ID'nin nasıl balık tutulacağını falan bilmiyorum. O yüzden direkt yemsiz bir şekilde tutmayı deneyeceğim. İnşallah olur. Çünkü hani Duke Fishron diye bir tane boss var. Onu illaki de şeyde kesmek gerekiyor. İnşallah onun gibi değildir. Ama yine ben gene de okyanusta kesmeyi deneyeceğim. Ne olur ne olmaz çünkü. Bu arada bu gördüğünüz bütün sistemleri de zaten oraya kuracağım. Çünkü buradaki bütün şeyler zaten bize destek sağlayan itemler. Bunları direkt oraya taşırız hatta. Hatta orman arenasını yaptığım zaman da bunların hepsini zaten orman arenasına taşıyacağım. Orada kesmeyi deneyeceğiz. Şimdi geliyor mu acaba Kral Slime? Kral Balçık mı diyorlar artık Türkçe'de, ne diyorlarsa. O geliyor mu artık bir zahmet? Kaç tane slime'ını öldürdük adamın. Aha, tamam, geldi. Geldi. Ne yapıyorsun canım? Ne yapıyorsun? Evet. 2, 3, 4, 4 vuruş. Belki 5 vuruş falan.
Bu arada bu ne? Aa, küçük bir tane pet slime vardı la bize. Çok tatlı. Bakalım. Evet, King Slime'ın şeyini verdi direkt, tropisini. O zaman biz de onu bir asarız tabii ki. Bir şöylemesine bir asalım. Acaba kime asalım? Kim bugün ödül almayı hak eder? Bence biz bunu direkt Dryad'a asalım. O iyiymiş. Havalı bu arada. Bir gene de bakalım önemli bir şey var mı içinde falan almamız gereken. Çünkü bazen en önemli şeyleri kaçırabiliyoruz. Burada bir bakalım biz. Şöyle healing potion falan filan. Solifieder. Tamam, bir bakarız buna. Bir koyalım. Çünkü bir tane crafting eşyası da işte ne işe yaradığını bilmiyorum. Ne inşa etmek için kullanıldığını daha doğrusu bilmiyorum. Büyücünün en son şeyini, kitaplığını kırmıştım. Onun yerine bunu koyayım. Daha bak elektrikli mi elektrikli seversin sen bunu. Evet. Ne satıyorsun? Bunu falan al diyorlar yine işte şey. Bu büyücülere yardımcı olan bir alet ve ben büyülü eşyalar kullanmıyorum. Bu yüzden bana gerek yok. Ve o zaman da bu bölümlük de bu kadar olsun. Bir tane zaten boss kestik falan. Eğer yani yeniden kanlı ay olursa direkt zaten denize gideceğiz. O zaman için hazır olun. O zaman görüşürüz. Bay bay. Tom.